Hep beraber öğreniyoruz. Herkes buna hazır mı? Heps.
Sürekli ilgileneceksiniz. Aşkım günaydın, aşkım yemeğini yedin mi, aşkım bir şeye ihtiyacın var mı? Ondan da istediğiniz ilgiyi aldıktan sonra biraz soğuk yapacaksınız. Çünkü kaçan kovalanır, bunu asla unutmayın. 2. Daima gizemini koruyacaksın. Aşkım şuradayım, aşkım buradayım yok. Bir işim var, halledince döneceğim. Biraz bekleteceğim güzelim seni. 3.
Ben keriz gibi attığım adımı bile yazıyorum. Keriz gibi. Keriz gibi. Odaya çıkıyorum diyorum ki ben diyorum yayına çıkıyorum diyorum. Keriz gibi. Bir deneyelim bunu. Bunu bir deneyelim. Niye yazıyorsam ne bileyim oğlum, ben hep şehir dışına gittiğim için <laughs> adama haber veriyorum haliyle. Hani bir yerde ölürsem nerede öldüğümü bilsin. <laughs> Namis hoş geldin bu arada. Ne bileyim yani bir yerde başımıza bir iş gelirse diyorum en azından adam yattığımız yeri bilsin yani, son <laughs> gittiğimiz lokasyonu bilsin, arama çalışmaları oradan başlasın. Ben herkese söylerim ama. Mesela bizim moderasyon grubunda hiç konuşulmadığı kadar ne zaman konuşulur biliyor musunuz? Ben yola çıktığımda. Ben yola çıktığımda abi. Herkes yazar. Abla indin mi? Abla gittin mi? Abla vardın mı? Abla kalacağın yeri tuttun mu? Abla zartı yaptın mı? Abla zurtu yaptın mı? Sanki yani evde oturunca sanki neden sormuyorsunuz ben evdeyken? Neyse o başka bir zamana kalır. Bundan sonra böyle. Mesela bundan sonra yayın açamadığımda size sebep belirtmeyeceğim. Diyeceğim ki bir işim var güzelim diyeceğim. Bir işim var güzelim, o yüzden yayın açamıyorum diyeceğim size. Hadi bakalım biraz size bir soğuk yapalım şöyle bir.
Kendime aşık etmek istiyorum. Karşımdaki hakkında küçük küçük detaylar bilmem gerekecek. Diyeceksin ki aşkım geçen gün Juventus maçına 2.5 üstü oynamıştın. En son 1-1'di, ne oldu? Maç kaç kaç bitti? Benim gözüme uyku girmedi bunları düşünmek.
Ya muhteşem bir kadın ya. Allah'ım şu küçük detaya bakar mısın? Dur bakayım şimdi, bekle. Dur hemen eniştenin üzerinde bir deneyelim taktiği, bekle şimdi. <clears throat> Kimle görüşüyor lan bu? Ayrılmayacağım hattan. Biraz ısrarcı. <laughs> Alo Batuhan. Kimle konuşuyordun? Ha tamam. Batuhan sen geçen gün raid'de biraz zorlanmıştın. Ne oldu o raid? Aldınız mı onu?
Hakkında küçük detayları şey yapıyorum, söylüyorum Batuhan. Aklıma takıldı, yayına devam edemiyorum. <laughs> Diyor ki ne alaka, nerede zorlanmış? Ya bu aşkolun taktikleri bu çocukta hiç tutmuyor ya. Bu çocukta hiç tutmuyor. <laughs> Yarabbim. Cin midir nedir ya? Öf. Vallahi yemin ediyorum şiştim ha. Ya sus be Hakkı, sus.
2,5 üstü oynamıştın. En son 1-1'di. Ne oldu? Maç kaç kaç bitti? Benim gözüme uyku girmedi bunları düşünmekten. 4. Görüşüyorsun, buluşuyorsun. Hani olursa olur. Olmazsa benim de zaten umurumda değil. Cool bir insanım ben. Sana ihtiyacım yok ki. Bu havayı asla bozmuyorsun. 5. Aşkta gurur olmaz. Güzel sözlerinizi eksik etmeyeceksiniz. Mesajlar atılacak. Günaydın aşkım. Ömrüm nasılsın? Seni çok seviyorum. Güzel sözlerinizi eksik etmeyeceksiniz.
Müthiş fikirler bunlar ama işte dedim herif de sökmüyor yani. Herif de sökmüyor. Cin mi kız bu? <laughs> Neden ya?
Herkese merhaba.
Aşkolog Dilara Arıkanlı dertlerinize derman mı oluyor? Dert mi yazdık?
Ben Dilara. Bugün Onedio'dan sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Hazırsanız başlayalım. Seni hemen sinirlendiren basit bir şey var mı? Bir huy ya da davranış. Beni en çok sinirlendiren şey yalan.
Aşk tavsiyesi değil ki bu.
Hem de gözümün içine baka baka yalan söylenmesinden nefret ederim, deliye dönerim. Sevgilim 3 gündür mesajıma cevap vermiyor. Acaba kış uykusuna mı yattı? Kış uykusuna yatmış olabilir. Biliyorsun havalar soğudu, kış geldi.
Doğru.
Demek ki bu adam uykuya ihtiyaç duyan bir adam.
Evet.
Panik yapma, beklemeni öneririm. Aşkologluk mevzusu aslında nasıl ortaya çıktı ya da bunu goy goy dönüştürme fikri
Ama şimdi bir dakika, ama dertleri derman olmuyor ki şu anda. Kuş uykusuna yatmış olabilir dedi. Bunu unutmayalım. Bunu unutmayalım.
kime ait? Bana ait tabii ki de.
Videonun içinde vardır.
Mevzu nasıl ortaya çıktı? Şimdi benim arkadaşlarım sürekli gelip benden tavsiye alırlardı. İşte beni aldattı, devam edeyim mi? Ya kanka etme devam, niye devam ediyorsun? Yani aldatmış bir kere, yok işte ama seviyor, sevdiği için aldatıyor.
Aa.
Yoksa ayrılırdı benden değil mi? Evet. Artık dedim ki aynen sevdiği için aldatıyor, sevmeseydi ayrılırdı.
Ay ne kötü bir arkadaş çevresi. <laughs> Tövbeler olsun.
O şekilde aramızda bir goy goy dönmeye başladı. Ben de bunu sosyal medyaya taşıdım. Bir anda nasıl ünlü oldun taktik ver. Yani aslında verebileceğim bir taktik yok. Öyle kısa videolar çekip Instagram'a attım ve bir anda böyle oldu. Dışarıda birileriyle karşılaştığında insanların tepkileri neler? Aklında kalan komik veya güzel bir tepki var mı? Karşılaştığımda tepkiler harika. Böyle ya Dilara falan böyle sarılıyoruz, öpüşüyoruz. Hatta bugün gelirken
Şuna bak ya. Benim CHP Kadın Kolları Başkanı giyinişlim ya. Nasıl güzel giyinmiş. Gençlik kolları giyinişlim. Şuna bak. <coughs> Ay hep beraber. Ay hep beraber. Ceketini giymiş. Simsiyah giymiş. Yasta mısın ey güzel insan ha? Hep beraber, hep beraber iyi yaşayalım efendim.
maskem yoktu. Dedim ki bir maskeniz var mı dedim. Aa dedi sen aşkolog değil misin? Evet dedim ben oyum. Böyle de bir anı oldu işte. Anı diye anlattım. Sosyal medyada takip ettiğin, stalkladığın sayfalar neler?
Öyle diye anlattım.
Magazinle ilgili misin? Aslında magazinle ilgiliyim.
Ben bir tek Pop Bizde'yi takip ediyorum ya.
Yani bakıyorum kim
Sadece Pop Bizde'ye bakıyorum. Tek herhalde takip ettiğim magazin sayfası da o. Başka da hiçbir şeye bakmıyorum ha. Hiçbir şeye.
nerede, ne yapmış? Ya insan merak ediyor ister istemez. Merak huydur bende. Şöyle söyleyeyim, sayfaların ismini vermeyeyim. Vermeyeyim işte. Hepinizin şey yaptığı sayfalar, stalkladığı sayfalar. Dilara ablacığım kaç yaşındasın? Çok küçük çıkacakmışsın gibi hissediyorum. 24 yaşındayım. 97 doğumluyum. Hatta 25.02.97 Balık burcuyum. Duygusalım. Bunu da eklemiş olayım. Kurt bakışlım
Daha genç duruyor ya. Daha genç duruyor ha. Ciddiyim, daha genç duruyor bu arada. Nasıl gençmiş lan? Ben daha da genç zannediyordum. Aa. Aa.
lafının hikayesi ne? Şimdi benim gözlerimin rengi, bu arada gözlerim lens değil, gerçek. Bir arkadaşım bana dedi ki ya dedi gerçekten kurt gibi bakıyorsun dedi.
Maşallah benim kurt bakışlım.
Nasıl yani dedim. Sen hiç aynaya bakmadın mı dedi. Kurt bakışlım dedi. O gün bugündür bu laf bende kaldı.
Kurt bakışlım.
Kurt bakışlım. İçten gelerek söyledim. Güzel bir iltifat cümlesi. Başka projelerin var mı? YouTube kanalı falan açmayı düşünüyor musun?
Ay ne olur aç.
Evet, kanal açmayı düşünüyorum.
Allah adı verdim aç.
Kanalımda çok farklı içeriklere de yer vermeyi düşünüyorum. Çok güzel konuklar almayı da düşünüyorum. Bu da sürpriz olsun artık. Diline takılan bir şarkı var mı? Mırıldanabilir misin? Bunu
Müthiş bir... Acaba ne söyler? DJ Kancık söyler mi ki acaba?
Ümit Besen de olabilir. DJ Kancık değil <laughs> Kandik. DJ Kancık diye bir şey yok abi. DJ Kandik o. <laughs> Yeni bir DJ çıksın lütfen. DJ Kancık. Kancık. Kamancık. Kancık. O müthiş. Müthiş şu an her şey.
Şu an
Bu şakam uzunca bir süre güleceğim.
arkada duran ama sizin görmediğiniz birinin gözlerinin içine bakarak okumak <laughs> istiyorum. Zeytin yaprağı yeşil. <laughs> İzzet Yıldızhan Zeytin Yaprağı Yeşil en sevdiğim şarkıdır.
Müthiş.
Bu da kurt bakışıma gelsin.
<laughs> Kurt bakışısı.
<laughs> Etkileyemedim galiba seni. Hiç tepki vermedin.
Arkadaşın kim?
<laughs> İnsan bir der ki ömrüm ağzına sağlık hiç. Sevgilin var mı?
Ömrüm ağzına sağlık.
Varsa nasıl tanıştınız? Sevgilim var. Nasıl tanıştığımız da bende kalsın.
Ay aşkoluğumuz işte bak. Bak işte. Kadın doğru hareketler yapmış yapmış ve bulmuş. Ve bulmuş. Biraz dinleyin şu kadını ya. Biraz dinleyin ya. Boşa mı tanıştık? Yıllardır yapayalnızsınız ya. Aa. Yıllardır bu çete geliyorsunuz. Yıllardır yapayalnızsınız lan. Yeter lan. <laughs> Yeter lan. Faruk! Göz yaşatma boşuna bana.
Çok peşimden koştu. Çok ama o kadar söyleyeyim. Abla beni her yerden engelledi. Başka bir kızı seviyormuş. Beni hep reddedip manyak mısın kızım sen bırak peşimi diyor. Sence beni seviyor mu? Deliler gibi seviyor.
Seviyor, evet.
Sevmez olur mu? Yani taktik yapıyor, naz yapıyor. Belli ki çekingen bir erkek.
Kendini geri çektiği kısımda.
Peşini bırakmazsan kazanan sen olursun. Aşk üzerine bu kadar tavsiyeler veriyorsun. Aldatılmakla ilgili vesaire. Sen daha önce aldatıldın mı? Aldatıldıysan nasıl yakaladın? Yani aldatıldım mı bilmiyorum. Aldatılmışımdır. Yani erkekler genelde aldatmaya biraz meyilli oluyor. Yakalamadım.
Ya Akın bulmaya çalış işte.
Demek ki çok profesyonel ve temiz bir çalışma olmuş. Abla sevgilimin ve yakın arkadaşımın boynunda morluklar var. Sence alerjik bir hastalık olabilir mi? Olabilir.
Alerjik hastalık, evet olabilir.
Yani şöyle demek ki ikisini aynı anda bir sinek sokmuş olabilir ya da bir sülük tedavisi görmüş olabilirler. Boyunları morarmıştır. Hemen aklına kötü şeyler getirmemeni öneririm. Sevgilinle olan olaylarda bu kadar pozitif misin?
Ben de.
İlişkide Dilara nasıl? Bize biraz anlatır mısın? Yani pozitifim tabii ki de yapıcıyım. Her zaman hani ilişkiyi devam ettirme taraftarıyım ama Bilemiyorum yani. Bir eşref saatim de oluyor, eşek saatim de oluyor. Ay benim
Mesela ağzına sağlık ömrüm demedi. Ben şimdi oraya bir takıldım. Ben oraya çok takıldım.
güzeller güzelim gelmiş. Aşkım teşekkür ederim. Aşkım İstanbul'da ne olur çok gez, gez ki seni göreyim. Geziyorum. Deliler gibi geziyorum. Her yerde de story atıyorum.
He vallahi ya bir şey söyleyeceğim.
İnşallah
Ya kardeşim ben ne zaman İstanbul'a gitsem, Ankara'ya gitsem, başka bir ile gitsem ben story attığım anda böyle yani inanılmaz bir DM patlaması ve hep de böyle mesela bir bölge var diyor ki şuraya gel abla ne olur. Hep de orada geziyorum. Vallahi kimseyi görmüyorum. Kimseyi görmüyorum. Hiç kimse de beni görmüyor ve tanımıyor. Kimse. Kimse.
karşılaşırız. Hayalindeki kurt bakışlı erkek modeli. Yani gelir misin? <laughs> Uzun boylu, efendime söyleyeyim, evet kurt bakışlı, aslan yelesi saçlı, heybetli, duruşu olan, kuvvetli ve kudretli.
He.
Yani bu şekilde anlatabilirim. Nasıl anlatayım ki başka? Tanıdık çevren, videolarım bu kadar popüler olmadan önce ne düşünüyordu merak ettim. Çok beğeniyorlardı. Gerçekten hepsi, ben hani paylaşın demeden hepsi profillerinde paylaştılar. Ondan ona, ondan ona zaten videolar o şekilde yayıldı. Seven sevmeyen, hatta düşmanlarım bile paylaştı yani çok komik diye. İstanbul'a taşınmayı düşünüyor musun? Ankara'ya aşık mısın yoksa? Yani ben Kastamonu'ya aşığım, Kastamonuluyum. İstanbul'a taşınmayı da düşünüyorum.
Ankara'da mı yaşıyor?
Bir ay iki ay içerisinde inşallah kısmet diyelim. Dilara merhaba. Sana arkadaşım böyle tavsiyeler verse ne yaparsın? Ya da hiç böyle bir şey yaşadın mı? Bana böyle tavsiyeler verse alnından öperim. Derim ki aşkım ne kadar güzel konuşuyorsun. Ağzın bal yesin derim. Çok mutlu olurum yani. Önerilerini ciddiye alıp geri dönüş yapan oluyor mu? Oluyor. Mesela geçen Kars Kağızman'dan bir takipçim yazmış.
Ne?
Abla işte sayende nişanlımla tekrar barıştım. Bir çocuğumuz olursa kız olsun erkek olsun ismini Dilara koyacağım diye söz verdi. Hadi bakalım inşallah hayırlısıyla. Karıştıralım karıştıralım.
İnanılmaz. Şaka mı bu? <clears throat> Bu bir şaka mı? Aa, deli be. <laughs>
Az kaldı sorularımız. Abla sevdiğim çocuk arkadaşıma ben onu istemiyorum demiş. Sence seviyor mudur? Seviyordur. Şimdi istemiyorum demiş. Çocuk bakacak. Bu kız ne kadar peşimden koşacak? Bana bağlılığı ne derecede?
Tabii.
Hayatımın kadını olabilecek mi? Bunların hepsi birer test. Testi geçmek için elinden geleni yap. Aşk her şeyi affeder mi Dilom? Affetmez mi? Affetmez mi? Affeder. Aşk yani, aşk bambaşka bir boyut.
Ya şu tonlama yani.
Şimdi aşktan bir girersem böyle zaten saatlerce konuşurum. O yüzden ben kısa bir cevap vereyim.
Affetmez mi?
Evet. Aşk her şeyi affeder. Son iki sorumuz kaldı. Çok üzülüyorum biliyor musunuz? Keşke daha fazla olsaydı. Beni aşırı güldürüyorsun. Bazen duymak istediğim yalanları söylüyorsun ve sana inanmak istiyorum. Sana inanabilir miyim? İnan. Yalan değil hayatım, bunlar gerçekler. Bak mesela şöyle düşün. Diyorum ki sevdiği için aldatmıştır. Sevmeseydi ayrılırdı. Bunun neresinde yalan?
Yani yok.
Sevmese ne yapacaktı? Ayrılıp gidecekti.
Evet.
Demek ki hala sana karşı içinde bir şey var ki o yüzden aldatıyor. Böyle düşüneceksin. Dediklerimde her şeyde bir mantık var benim. Dilara, senden gerçek bir tavsiye istesem çizgini bozmuş mu olurum? Ama çok merak ediyorum, ne yapayım? Mesela sevgilime çok yakın arkadaş olan kız arkadaşım için nasıl bir yol izleyebilirim? Gerçek bir tavsiye istiyorsun. Çok yakın kız arkadaş. Bir düşüneceğim bunu ya. Bir düşüneceğim şimdi, yazık, gerçek tavsiye istiyor biliyor musun?
Ciddi tavsiye istedi, evet.
Kıramam ki. Sen de ki, hayatım bak biz bir ilişki yaşıyoruz. Ben seni deliler gibi seviyorum. Ama bu kız arkadaşından da rahatsızlık duyuyorum. Lütfen biraz şöyle biraz törpüle onunla görüşmeyi. Yani aklımdan kalbimden kötü şeyler geçiyor. Yapma bunu bize ömrüm.
Aklımdan kalbimden.
De bakalım sonrası hayırlısı olsun. Evet, sorularımız bitti.
Aga be.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.
Kardeşim yalan değil diyor kadın. Daha ne desin ya? Yalan değil ki.